Günaydın, günaydın, iyi akşamlar arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım hepiniz iyisinizdir. Ben son zamanlarda garip hissediyorum. Böyle içimde garip garip duygular var. Böyle hiçbir şey yapmak istemiyorum. Böyle kafamı kaldırasım gelmiyor. Ama bu yol uzun bir yol. Böyle dönemlerimiz olabilir. O yüzden vazgeçmiyoruz. Çalışmaya devam ediyoruz. Ben bugün şey, dün şeye başladım. Organik kimyaya başladım. Şimdi Lewis formüllerini falan anladım. Zaten üç video oluyor. dört video oluyor. Yani bunu saymıyorum tabii ki. üç video, üç video izlemiş oluyorum. Karbon kimyasına girişi anladım. Lewis formüllerini anladım. Hibritleşme bana çok saçma geldi. Onu anlamadım. O yüzden onu yarın bir daha izlerim büyük ihtimal. Yani değişikti. Neyse. Sonra ee, <clears throat> şey dalgalara başladım. dört video dalgalar yaptım. O şekilde. Sonra ne yaptığıma gelecek olursak bir tane sosyal denemesi çözdüm. Coğrafya sorularını yapamadım gene. <laughs> Yani yaptım. Ama mesela bunun sadece çöl olduğunu düşündüm. Yani dağ kuşaklarını çizdim. Tam yap, yapmışım ya. Ama mesela şunu yapamazdım. Ama şu an öğrendim. Artık yapabilirim. Şöyle felsefe sorusu yapamadım iki tane. Yanlış yaptım. O da felsefe iki idi zaten. Felsefe bir kolaydı. Ve bunun ilk defa dininde bilgi sorusu yoktu. Kapatamadım. Öyle kolaydı o yüzden. Sonra bir tane Türkçe denemesi çözdüm. otuz sekiz dakika. Ama şöyle oldu. Türkçe denemelerim artık bölünüyor. Çünkü mesela sabah ilk işim paragraf çözmek olmuyor. Başka test falan çözüyorum. Ondan sonra çıkmaya yakın bunu çözmeye başlayınca da yetiştiremiyorum. Aa, okulda bitirdim yarısında. Öyle olunca otuz sekiz ile kırk dakika arası bir şey oldu. Hani tam saniye tutamadım. Ee, otuz üç de o, otuz üç yetmiş beş net. İyi, fena değil. Sonra benim günlük rutinler devam ediyor. iki biyoloji, iki kimya. Şöyle. iki tane deneme çözdüm Bilgi Sarmal'dan. Sonra Aydın'dan iki tane çözdüm. Burada da şeyi unutmuşum. Ya bunlar çok çıkıyor mu yani? Y K S'de falan hiç sorulur mu sizce? Ben çünkü yani Arap sabunuyla beyaz sabunu bilmem gerekiyor tamam ama yapı olarak diğerlerini biliyor musunuz siz? Ben çok merak ettim şu an. Neyse işte bu dalgalar. Özcan Aykın'ın kitabı. Buradan başladım. Çeviremedim. Buraya kadar gelmiş oldum. Şura aynen.
Bunu da yarın dalgaları dalgalar toplamda on video aslında. dört videosunu izledim. altı videosu izlenebilir, bilmiyorum. Emin değilim. Sonra T Y T Matematik. Bu testin ön sayfasını daha önce yapmıştım. Sonra arkasından başladım. Buraları yaptım. Bu, bu te- son test güzeldi. Yani beni zorladı. Ya, yapamadığım soruların mantıklarını dinledim ama yine işaret koydum. Kendimle uğraşacağım. Güzel sorular vardı. Bunun çıkmaması gerekiyordu. Sonra ben bu konuyu sevmediğim için çözmüyorum günlerdir. O yüzden dedim ki günde bir tane test çözerim oradan dedim. Ben normal yerden devam edeyim dedim. Öyle de yaptım. Rasyonel sayılar çözdüm bir test. Ee, bu kadar. Sonra işte yanlış yere açmışım. Evet, şuradan Lewis formüllerinden başladım bugün. Buraları bitirdim. Ee, kendi not tutmaya geri döndüm. Yani bir yorumda da yazmıştım zaten. Hani çünkü ben not tutarak anlayan bir öğrenciyim. Ve bu yıl zaman kaybı olur diye herkes bana not tutmadan çalış demişti ama hayır. Yani şu anki çalışmalarım asıl benim zaman kaybı olduğunu fark ettim. Asla Türkçe'ye uygun bir cümle olmadı sanki. Neyse, sizin anladığınızı düşünüyorum. Sonra bayağı fizik çözdüm. A Y T fizik çözdüm. Elektriksel kuvvet şuradan başladım. Yardır Allah. sekiz test çözdüm galiba. Aa, yedi, altı test çözmüşüm. Ben sekiz test çözdüm sanıyordum. Üzüldüm şu an. Ee, burada da bu benim proje kitabım olduğu için okulda falan hep yanımda bunu taşıyorum. Hani canım sıkıldıkça bundan çözüyorum. üç test de buradan çözdüm. İkinci dereceden denklemler. Zaten hani üç D falan çözdükten sonra bunlar çok zor olmadı. Ee, günün sonunda da altı buçuk saat ders çalışmış oldum. Yarın görüşmek üzere.